Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Çiko. Uzun bir aradan sonra sesli bir videoyla karşınızdayım. Bugün size Marinette'i Bad Girl yapacağız. O zaman videoya geçebiliriz. Video biraz uzun olabilir. Ben size yaptıklarımı da anlatacağım. Öncelikle Bad Girl'ü araştırıp bir şeytan gibi bir şeyi oraya koyuyoruz. Bu arada ben PicsArt kullanıyorum. Hepinize tavsiye ediyorum. Daha sonra Marinette'in kızgın olduğu bir fotoğrafını alıp saçlarını, yüzünü, ensesini falan kırpıyorum. Aynen bu şekilde yaptığım gibi. Arkadaşlar burada en ufak ayrıntısına kadar yapmalıyım. Çünkü en küçük bir şey bile yani fotoğrafı bozabilir, resmi bozabilir. O yüzden de ayrıntılara dikkat ediyoruz. Evet, buraya yanlışlıkla dokunuyorum oraya. Orayı şimdi düzelteceğim. Evet, düzelttim. Şimdi şu şekilde kafasını yerleştiriyoruz. Tam uyması gerekiyor. Artan yerlerini de hemen geri yükle yardımıyla düzelteceğim. Şu şekilde. Burada da dikkatli olmamız gerek. Yine en ufak şeyde bile gidebilir yani. Şu şekilde. Ve benim saçları hafif böyle koyu mavi. Ve bu kızımızın saçı ise siyah. Fazla uzaktan belli etmediği için oralarla oynama gereği duymadım. Bir yerde hafif yapıyorum ama sonra zaten hemen siliyorum. Şu şekilde boynunu da tam oturtturacak şekilde siliyorum. Hafif biraz şeyleri gözüküyor. Kapşonunun ya da kıyafetinin şeyleri. Onları hemen kırpıyorum. Şu şekilde siliyorum. Gayet güzel oldu. Şimdi arkadaşlar dudaklarına geçebiliriz. Dudaklarını siyah ruj gibi yapacağım. Şu şekilde. Gayet güzel oldu. Şurada küçük bir de ben bırakmak istedim. Normalde belirgin yerlerde işte dudağın üstüne falan yapılıyor. Fakat ben çenenin altına yapmayı tercih ettim. Arkadaşlar dudaklarını biraz daha belirginleştirdim. Kalınlık kattım, dolgunluk kattım. Fakat taşan yerlere tabii ki silmemiz gerek. Şu şekilde gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Zaten sonucu gerçekten çok beğeneceksiniz. Burada ise gözüne böyle hani Bad Girl kızlar gözlerine kalem çekerler ya, ben de onu yapmaya çalıştım. Fakat biraz acemi işi gibi oldu. O yüzden oralar pek karışmıyor. Oralar birazcık kötü oldu diyebiliriz. Aynı şekilde altını da çizeceğim. Şu şekilde. Yani çok güzel oldu diyemez ama uzaktan bakınca göze batmadığını düşünüyorum. Aynı şekilde diğer gözünü de yapıyorum. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Yani arkadaşlar biraz acemi işi, burada kirpik çiziyorum. <laughs> Sonra çok saçma olduğunu düşünüyorum. Sonra burada bayağı kaşla uğraşıyorum fakat kaşın olmayacağını fark edip pes ediyorum. Zaten göreceksiniz. Arkadaşlar burada kaşla falan oynuyorum. Ama yani olmayacağını gerçekten anlayıp pes ediyorum. Daha sonra da siliyorum ve saçları yapmaya geçiyorum. Fakat saçlar da olmayacağını anlıyorum. Çünkü kızın saçı siyah, Marinette'in saçı koyu mavi olduğu için biraz fazla göze batıyor. O yüzden ondan da vazgeçip oraları falan hiç karışmıyorum. Oralara hiç girmiyorum. Çünkü gerçekten çok karma karışık olacak. Ve siliyorum tabii ki de, hemen siliyorum çünkü gerçekten çok berbat oldu. Bu şekilde kızımızın şu anlık hali böyle. Aslında çok ben yapmış olmuyorum ama sadece Marinette'i oraya koyup belirgin şeyler çizmeye çalışıyorum. Bence gayet güzel oluyor. Daha sonra dudaklarını iyice dolgunlaştırıyorum. Çünkü dudaklar bence en önemli şey.
Daha sonra ise keşfete girip Batgirl'ı araştırıyorum. Güzel bir yazı bulup köşeye koyacağım. Şu şekilde zaten bence gayet güzel bir yazı buluyorum ve oraya koyuyorum. Şu şekilde hafif büyütüp yan bir şekilde koyacağım. Ve daha sonra da artan yerleri de zaten siliyorum. Şu şekilde. Çünkü kötü durmasını istemem. Ve şimdi arkadaşlar Marinette'i araştıracağım. Marinette'in tatlı bir fotoğrafını bulup hafif de opaklığını indirerek güzel bir görüntü elde etmeye çalışacağım. Marinette'in saf bir fotoğrafını buluyorum, büyütüyorum ve daha sonra opaklığını bayağı inceltiyorum. Çünkü bu şekilde sanki içinde bir melek ama dışı şeytanmış gibi bir görüntü katmaya çalışıyorum. Ve kızım oluyor. Fakat çok küçük bir detay. Benim kapak fotoğraflarımda da hep kullandığım bir gökkuşağı efekti var. İlk önce onu rastgele yerleştiriyorum fakat kötü olduğunu ama Batgirl'ın üstüne yerleştiriyorum ve kızım bitiyor. Arkadaşlar umarım kızımı beğenmişsinizdir. Videom buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve sakın akumalanmayın.